Deniz, limeska, limeska, deniz.
Adıyaman'da yağan ceviz büyüklüğünde yağan dolu araçların camlarını patlattı.
Deniz aynı kıyamet deniz.
Ekinlere büyük zarar verdi. Adıyaman'da yaklaşık on dakika etkili olan dolu yağışı hayatı felç etti. Dolu büyüklüğünde yağan dolu Adıyaman'ın birçok ilçesinde etkili oldu. Kahta, Gölbaşı, Besni ve merkeze bağlı köylerde etkili olan dolu nedeniyle araçların camları patladı. Ekinler büyük zarar gördü. Dolu yağışı nedeniyle yerler beyaza bürünürken taşkınlar meydana geldi. Deprem ve selin ardından yağan dolu vatandaşlara korkuya neden oldu. Ceviz büyüklüğünde ve bazı bölgelerde tırtıklı olan doluyu gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Yaklaşık bir saat önce e, bahçelerimizde ağır bir tahribat bıraktı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş şeklinde yağıyor. Hepsi taş şekli bir avuç. Öyle böyle değil. Çok aman ya. Vay tulya çıtıldı bari. Millet hepsi.
Arkadaşlar Nisan ay Nisan ayındayız. Nisan ayında Adıyaman Akıncılar beldesinde yağan doluyu görüyorsunuz. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Arkadaşlar doluyu görüyorsunuz. iki üç tane ele sığmıyor. Bakın. Allah'ım sen yardım eyle ya Rabbim bizlere. Emre bunları kök etine. Harlıyor da bu. Arkadaşlar görüyorsunuz yağan dolu. Allah'ım sen bizi muhafaza eyle ya Rabbim.
Şu an gördüğünüz gibi Yürgüç köyündeyiz. Yürgüç'ün vatandaşlarından biri olaraktan ömrümüzde böyle bir şey dolu yağışını görmedik.
Görmedik. Bir bu şunun büyüklüğüne bir bakar mısınız?
Gördüğünüz gibi ceviz büyüklüğünden daha cevizden daha büyük.
Evet.
Ama biz de çiftçi olduğumuz için durumumuz göz önünde işte. Bizim ekinlerimiz, sadırlarımız had safhada ziyan olmuştur.
Şunun bir büyüklüğü.
Görüyorsunuz, büyüklüğünü görüyorsunuz.
Ceviz şeklinde. Bir de tırtırlı. İlk defa böyle bir doluyla karşılaşıyoruz. Adıyaman.
Çuva ya Rabbi, çuva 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 ya Rabbi.